Hepinize merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Bugün size merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pizzada çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar var burada. Pek emin değil misiniz? Siz ne söylediniz? O ben miyim lan? Oha! Lan o ben miydim? Herhalde bir yanlışlık olmuştur yani. Birine benzetmişimdir yani. Bana benzemiyordur ya. Aynen bana benzemiyor. Ne yemek sipariş isterdiniz? Merhaba, ben hazırım. Tamam. Arkadaşlar ben küçücük bir tahoyum ama. Durun. Hihihi. Buyurun. Teşekkür ederim. Abim nerede ya? Abim nerede ya? Arkadaşlar ya. Allah Allah. Neyse. Lan ne yapıyorsunuz dostçular? Ha ha. Ha. Ne istersin dostum? Pizza. Kolay gelsin. Evet, siz ne isterdiniz? Allah! Tamam, sen benim ikizimmişsin. Merhaba dostum, sen bana çok benziyorsun. Abi hoş geldin. Abi bu kim? Bu kim abi? Lan bu kim?
Uyuyup geldim ben de ya.
Lan bu kim, bu kim?
Be.
Lan nasıl be? Hangimiz gerçeği sence?
O da gerçek.
Hangisi? Hayır. Arkadaşlar. Salak bak benim, bak. Al al bak benim. Oğlum ne uykun geldi şimdi sana, bak buradan bir çakarım ha.
Ay, uykudan kalktım.
Aha sen geldin aha. Ne yapıyorsun abi?
Hiç. Pizza istiyorum ben. Benim gerçek.
Aa tamam hocam abi nasılsın, iyi misin arkadaşlar valla? Abi lan.
Kardeşim
Aman arkadaşlar abim şu an çok sinirlendi bana ya.
Ya bu adam ne?
Abi bak şuradaki oturan bak o gerçek, sen değilsin, sen başka birisin.
Ya gerçek ne?
Hayır o. Merhaba abi, nasılsın? Oo abi kız mı kalmadı?
Aa, bak lan.
Abi merhaba merhaba.
Bana böyle gazoz ver.
Bu kim ya? Bu gözlüklü fare kim? Allah Allah. Yo sen kimsin ben? Ben seni hiç tanımıyorum şu anda. Arkadaşlar bu kim?
Dalga geçme.
Abime bakın arkadaşlar. Aa, kaçmışlar ya. Yok buradalar arkadaşlar. Yemek yiyor.
Ya bak git.
Abim. Lan bırak abimi. Bir vururum sana uçarsın lan burada.
Gerçeği benim.
Ne?
Gerçeği benim.
Allah sana po.
Aa!
Sen misin lan gerçek?
Evet.
Yo o. Abim kalkmış ya. Bu. Keşke kalkmayaydı.
İyi oldu o klona.
Ne klonu be?
Gözün görmesin onu. Bir daha da gelmesin buraya.
Sensin o klon. Sensin o.
Gelmesin lan o klon bir daha buraya.
Hayır sensin bu klon. Arkadaşlar ya bu kim ya? Bunu tanıyan var mı?
Ben Roblox kullanıcısı.
Yorumlara yazın.
Yani Aso. Takma adım.
Oğlum bak ne diyorum bak sana buradan bir çakarım görürsün ha.
Takma adım Roblox kullanıcısı dedim.
Arkadaşlar ya abime çok benziyor. Bu ne ya? Şunun tipe bak.
Kardeşim bana bir gazoz versene ya. Parasıyla.
Oğlum sen kimsin?
Ya tamam. Klonum ben he.
He tamam al, gel bakalım buraya klon.
Gazoz ver.
Dur lan. Önce sipariş vereyim. Klona bak. Klon sen zaten bir gün öleceksin yani.
Yok be, o dombul ölür.
Lan sen şunu. Git lan buradan sen kimin abisine vuruyorsun? Pa!
Aa, zaten o klan yakında bir obez olur.
Oğlum.
Sonra da geberir gider kalple başlar zaten.
Lan. Lan.
<laughs>
Öldürürüm seni. Öldürürüm. Sen de mi kasiyersin? Klon.
Evet.
Klona bakın arkadaşlar. <laughs>
Yiyeceğim mi bir tane pizza, bir dilim pizza.
Oğlum sen bir git. Benim abim bir kere şişko olurdu. Senin gibi değil lan o. Bak yiyor.
Spora başladım ben ya.
Bir git lan.
Evet.
Git bana yardım et klon. <laughs> Arkadaşlar ya ben aslında kışkırtma yapıyorum arkadaşlar.
Sensin okula.
Aslında arkadaşlar abimin olduğunu biliyorum arkadaşlar.
Duyamadım.
Yok bir şey ya. Ben müşteriye diyorum. Buyurun efendim, ne isterdiniz? Ben sipariş vermeye hazırım. Buyurun efendim. Ha, tamam sucuklu pizza. Hemen daimanızda efendim. Arkadaşlar bu salak abim de hala şey diyor.
Canın çekti mi?
<laughs> Kendisini ben zannediyor. <laughs> Aynen arkadaşlar ya çok para kazandım.
300 para. Ben de kardeşim.
Sen klon. <laughs> Arkadaşlar aslında şu an o arkadaşlar çok çıldıracak ya.
Lan yetti artık.
Sus lan klon.
Sensin okul.
Arkadaşlar bu salak ne diyor ya? Bu klon kim ya? Bu klon kim ya?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah.
Takip et lan beni yiyorsan.
Geldim lan.
Takip et beni.
Geldim, ne oldu? Ne oldu lan?
Geç şuraya. Geç şuraya.
Hani? Hani neredesin?
Geç şuraya.
Hani neredesin?
Bak buradayım.
He.
Geç şuraya.
Allah.
Aa, yardım edin. Aa, pizza alıyorum. Lan bırak beni, yakınıyorum. Ya. Lan. Lan klon git lan. Lan öleceğim. Arkadaşlar. Lan kül oldum.
<laughs>
Gelsene sen benimle klon.
Geldim.
Dur dur. Bekle sen beni. Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapacağım. Geç şuraya geç. Sana bir numara göstereyim de. Gör gününü. Allah sana. Ha! Lan. Ha! İntikam öyle değil böyle yapın. İntikam öyle değil öyle yanılır.
Lan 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 lan.
Raklim.
Öleceğim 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 öleceğim.
Yanıyor. Ay, kül oldu her yeri arkadaşlar.
Lan söndürün beni, yangın tüpüyle.
Arkadaşlar. Oo, kül oldu arkadaşlar, yandı. <laughs> Arkadaşlar ya. Arkadaşlar abim intikam öyle değil böyle yapılır. Raklim. Değil mi arkadaşlar, vallahi billahi. O gelecek şimdi. Ha, yıkanmış da gelmiş. Lan oğlum sen kimin kafesine şey yapıyorsun lan? İntikam öyle değil böyle yapılır. Abi yani klon.
Allah sen bunu.
Ne oldu?
Al.
Lan ne yaptın? Yuppi abi biraz daha yap, biraz daha yap.
Sonunda görmüşsün kimin konu olmadığını.
Oh çok iyi çok iyi. Oh biraz daha yap. Oh çok sıcaktı zaten.
Tüp bitti.
Ne?
Tüp bitti.
Eh, iyi oldu. Git lan.
Sen git.
Klona bak ya. Bir çık kardeşim şuradan.
Ya kardeşim bana bir gazoz versen.
Kasiyerlik yaparsan vereceğim.
Yapıyorum zaten.
Yap.
Yapıyorum.
Ay lan geç lan hadi çabuk ama. Müşteriler geliyor. Gazoz mu?
Evet.
3 TL. Oğlum kasiyere bak.
Hadi. Gazoz var. Gazoz var.
Lan kız gitti.
Gazoz var.
Lan kız gitti gerizekalı.
Oo.
Teşekkür ederim. Zam vermeliler tabii. Arkadaşlar ben şimdi abimi bir daha küle sokayım da o görsün gününü. Gel lan buraya gel gel. Var ya bak bir şey yapmayacağım. Bir kere numara göstereceğim. Bir kere bak pizzaların yanına göndereceğim onu. Gel gel gel. Vallahi gir şunun içine bir. Lan. Bir daha gir bak. Seni bak pizza yapacağım. Geç. Ya geçti gerizekalı. Bir daha neden bir daha mı? Pizza. Mükemmel bir pizzamız var. Merhaba merhaba efendim.
Yapma, yapma, yapma.
Mükemmel bir pizza tarifimiz var. Adı Aso gerizekalısı. Nasıl isterdiniz arkadaşlar? Hadi bakalım şuna bir bakalım arkadaşlar bakalım. Bakalım. Kilo olmuş. Arkadaşlar ama pizzamız gitti maalesef. O yüzden üzgünüm.
İyi oldu sana.
<laughs> Arkadaşlar gerizekalı. Ne oldu abi?
Ama sen de çıkamıyor.
Ay arkadaşlar her yeri yanık kokuyor. Ay.
Allah. Şimdi burada bunu buraya koyalım da. Müşteriler artık senden pizza almasın, midesi bulansın. Pizza yer.
Yuppi görüşürüz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı yapmayı unutmayın değil mi abi?
Aynen.
Arkadaşlar aslında klon değildi. Sana kışkırtma yaptık. <laughs> Arkadaşlar bay bay.